Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl kuş, e, e, sizin kuşunuz hiç uçmuyorsa, olduğu yerde duruyorsa siz bunu yapmalısınız öneririm. Tabii ki de ama elinize alışması lazım öncelikle kuşun. Bakın elinize alıştırın. Onu diğer videolardan dinleyin. Elinize alışan, elinize alışan kuşlara şöyle şu şekilde yapın. Gel oğlum. Ve şu şekilde atla! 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 Bu şekilde yaparak çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak bir daha yapıyorum. Elime aldım. Atla! Bu şekilde uçmaya alıştırabilirsiniz. Bakın her şekilde. Ve ben kuşu kafesine sokacağım. Gel oğlum. Sokmam lazım çünkü yedi, on yedi saattir falan dışarıda hiçbir şekilde su içmedi. Tek yem yedi. Onda bu akıllı yemlik. Onu şu köşeye koyuyoruz. İstediği zaman gelip yiyor. Tek yem yedi, başka su gibi hiçbir şey içmedi. Bu yüzden onu kafesine koymalıyız. Ben bir kafesine koyayım. Bu arada arkadaşlar kafesine girmeyen kuşları da öğretiyorum bakın. Kafese girmesi birazcık zor tabii ki de size işe yarayabilir. Elinize alıyorsunuz. Bu şekilde ben döndüreyim. Kafesin üstüne geldi. Gel oğlum. Elinizi ısırıyor. Elinizden kaçıyor birazcık değil mi? Tabii her kuş, her kuş kaçar çünkü ben çok fazla kere denedim kafesine sokmayı. Hiçbir şekilde geçme, geçmedi. Geçip girmedi. Bakın her şekilde uçuyor. Gel bakalım. Hayır. Hayır. Şım. Ay paşa. Bakın şu şekilde koyayım. Yok. Şuraya koysam da yeterli olabilir. Her şekilde koyacağım zaten. Bu yüzden arkasından getiriyorum. Çünkü kafesin göre güvenli olduğunu öğrenebilir. Gelelim. Aferin benim paşama. Aferin. Paşa bak. Bak orada ne var? Evet. Bu elime gel. Bu elime gel. Çünkü arkasından direkt e, elimle şu şekilde alacağım. Çünkü her şekilde kafesten kaçıyor. Kafese girmek istemiyor ama on altı saattir kafesin dışındasın. Evet, bu şekilde de kaçtırabilirsiniz kendinizden. Kendinize çünkü kendi olduğunuz gibi yerlere gitmemesi lazım. Kafesin kapısını açıyorum. Normalde kafese çok düşkündür. Bugün ne olduysa bakın.
Hiçbir şekilde uçtuğu zaman elinize konarsa her şekilde elinize gelir. Gelmemesi lazım. Olay bu. Elinize gelmeyecek. Bakın aldım. Ya ayaklarıyla tutacağım ayağını da. Şöyle gel oğlum. <laughs> Ya. Ya tutamıyorum. Ayağımı tutamıyorum. Birazcık onu yoruyorum. Elimi şu şekilde uzattığım zaman koluma geldi. Bıraktım. Hiçbir şekilde e, hiçbir şekilde şey yapmaması lazım. Kaç. Gel. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hiçbir şekilde zorlanmadım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlanmadım. Neden? Aa, arkadaşlar çünkü olay bu. Ben bu arada kapısına da akıllı yemlik taktırıyorum. Akıllı yemliğimi takacağım. Bakın hala çıkmak istiyor. Çıkmaması lazım ama bu kuş çıkmaya çok alışmış. Benim sayemde hep dışarılara alışık bir kuş. Ama benim sayemde. <clears throat> Şöyle sana hemen yeniden. O da buna ceza olsun. on altı saat dışarı çıkmanın cezası.